Ateizm tarihte çok farklı anlamlarda kullanılmış. İsa ilk Hristiyanlık ortaya çıktığında Roma'da İsa'nın takipçilerine ateist diyenler olmuş. Ama yeni ateizm özellikle bilim üzerinden dine karşı savaş yürüten, hani böyle pasif kalmayı değil militan olmayı özendiren, arzulayan bir ateizm türü.
Türkiye özelinde söylüyorum. İşte bu yeni ateist propagandayla çok erken yaşta tanıştıysanız evrimle ilgili ne söylenirse onu konumlandırmanız mutlaka yanlış çıkar.
Tanrı'ya ve evrime inanan insanlara Richard Dawkins diyor ki bunlar iki yüzlü. Ya evrime inanacaksın ya Tanrı'ya inanacaksın. Şimdi bir insanın böyle bir şey söylemesi için ya evrimi bilmiyor olması lazım ya da Tanrı ile ilgili sakat bir görüşünün olması lazım.
Yani mesela Celal Şengör'ün herhangi bir jeoloji problemini çözdüğü şekilde din problemini çözen bir şey yazıp yazmadığına bakabilirsiniz. Mümkün değil, yapamaz çünkü zaten problem aynı problem değil.
Mesela Celal Şengör diyor ki Osmanlılar tarihin en karanlık dönemi gibi bir şey, garip grup ifadeleri var. Ama aynı adamın doktora tezi Osmanlı hanedanına ve kendi anne babasına ithaf edilmiş. Diyor ki beni mümkün kılan anne babama ve Osmanlı hanedanına diye doktora tezine atıfta bulunuyor. Hocam çok komik. Ekşi Sözlük'te biri şöyle yazmış. Hoca burada ironi yapıyor bence.
<laughs>
Fred Hoyle, hocam Big Bang teorisini biliyorsun, ismini veren kişi. Hatta Big Bang'in ismini dalga geçmek için söylüyor ve adam ne diyor? Bu Tevrat'taki hikaye. Ben bunu istemiyorum, beğenmiyorum bu teoriyi diyor. Yani bilimsel bir teoriyi kanıtlarına rağmen beğenmeyen bir bilim insanından bahsediyoruz. Yani al sana dogmatizm sonuna kadar.